Oğlak ve yükselen oğlaklar 7. evinizde gerçekleşen bir yengeç dolunayı yaşayacaksınız. Ne zaman? 27 Aralık'ta. 7. ev ortaklıklar, partner ilişkilerimiz, açık düşmanlıklar, aldığımız danışmanlıklar veya varsa verdiğimiz danışmanlıkları anlatır. Birlikte vakit geçirdiğimiz yakınımız, kankalarımız olan herkes de 7. evin konusudur. Burada bir takım hukuki gündemlerde olabilir. Yani bir süredir hukuki bir gündemin içerisine girmek gibi bir planınız varsa bu dolunayla birlikte o gündemin içerisine girebilirsiniz. Ha diyorsanız ki yok benim hali hazırda hukuki bir gündemim var zaten. O zaman bu gündemin de sonuçlarını bu dolunayla birlikte alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Aynı zamanda hayatında bir partneri olanlar bu süreçte dikkat etmesi gerekiyor bana sorarsanız. Zaten birinci evinizden Merkür Retro geçti. Bununla birlikte 7. evinizde bir dolunay oluyor. Uranüs, Venüs karşıtlığı da haritada sizin için önemli. Üçgen atıyor size Uranüs. Yani sonuç olarak sizlerin ikili ilişkilerinde bir takım sınanmalar var sevgili oğlaklar. Yani tamam mı, devam mı noktasına getirebilir. Evli olanlar boşanma kararı alabilirsiniz veya halihazırda ilişkisi olanlar bu ilişkilerden kopma, bu ilişkileri bitirme gibi girişimlerde bulunabilir. Çok fevri kararlar almamanızı size öneririm. Özellikle aile büyüklerinin, ailenin desteğini veya onların yardımını istemenizi öneririm böyle bir sürecin içerisine giriyorsanız. En azından bir büyükten akıl alın. Öyle söyleyeyim. Çok ani fevri hareketlerde bulunmayın. Bir anlık kararlar sonrasında pişmanlık doğuracak sonuçlara gebe olabilir. Bununla birlikte bir ortaklık kurabilirsiniz. Yeni bir şirket durumu söz konusu olabilir. Açık düşmanlıklara dikkat edin. Yani sizin açık düşmanlıklarınız dahi birazcık böyle sinsi, gizli, çok açık açık sizin karşınıza gelip de ben sana düşmanım falan zor. Ama bu süreçte yine bir açık düşmanlık fark edebilirsiniz. Gözünüz açık olsun. Dediğim gibi 7. ev oldu. 7. evinizde yengeç olduğu için sizin açık düşmanınız bile gizli. Hani herkesin düşmanı karşısına çıkıyor, ben sana düşmanım diyor. Sizinkinde yine bir sinsilik durumu var. O yüzden bu süreçte gözünüzü bir dört açın. Size bir düşmanlık yapan, arkanızdan kuyu kazmaya çalışan veya koynunuzda beslediğiniz yılanlar bu süreçte ortaya çıkabilir. Eğer bir ipucu yakalarsanız, bir şeylerden şüphelenirseniz onun peşine düşün. Bu süreçte size düşmanlık etmeye kalkan bir takım kişiler mevcut gibi etrafınızda, benden söylemesi.